Tanıdığım her kadın hayatının bir döneminde onunla karşılaşır. Tarihin en güçlü elbisesi. Sıradan bir akşamı unutulmaz bir anıya dönüştürebilen o elbise. Abartı gibi gelebilir ama bir düşünün. Her kadının böyle bir parçaya ihtiyacı var. Modada, sinemada ya da yaşam hikayelerinde tek kelime etmeden her şeyi anlatan elbise ünlü küçük siyah elbisedir. Coco Chanel, bin dokuz yüz yirmi altı yılında bu parçayı tasarladığında ne yarattığının tam olarak farkındaydı ve elbiseyi zarafet ile gücün sembolü haline getirdi. İşte asıl nokta şurada. Bu elbise vazgeçilmez hale gelir çünkü dikkat çekmeye çalışmaz. Sadece çeker. Onu giyen kadının zahmetsizce parlamasını sağlar ve bunu işlemeler, parıltılar ya da dramatik kesimler olmadan yapar. Tarihin en ikonik kadınlarından biri olan Windsor Düşesi Wallis Simpson şunu söylerdi. Doğru küçük siyah elbiseye sahip olduğunuzda yerine giyebileceğiniz başka hiçbir şey yoktur. Elbise mükemmel olduğunda diğer tüm kıyafetler gereksiz görünür. Ama bu sadece elbisenin kendisiyle ilgili değil. Çünkü zamansız olmasının yanında önemli bir müttefiki var, aksesuarlar. Doğru kolye ile bu sade elbise tamamen yeni bir görünüme dönüşür. İpek bir eşarp ekleyin, sofistike bir hava kazanır. Deri bir kemer takın, stil tamamen değişir. Zarafetle, zeka ile giyindiğinizde dünya fark eder. Bu da başarınızı ve çevrenizde ortaya çıkan fırsatları doğrudan etkiler. Daha fazlasını öğrenmek ister misiniz? O zaman kanala abone olun, bildirimleri açın ve beğeni butonuna basmayı unutmayın. Buraya kadar geldiğinize göre, Karlı Zarafet'in gerçek sanatında ustalaşmak için ilk adımı atmış oluyorsunuz. Küçük siyah elbisenin kökeni ve modadaki isyanın gücü. Coco Chanel'in bin dokuz yüz yirmi altı yılında küçük siyah elbisenin yaratıcısı olduğu fikri neredeyse bir uzlaşmadır ama gerçek hikaye biraz daha ilginçtir. Chanel elbir, modeli moda dünyasının merkezine taşıdı ama bu parça bundan yıllar önce birçok Fransız kadının gardırobunda zaten vardı. Öyleyse neden Chanel yaratıcı olarak övülür? Çünkü onu kadınların toplumsal normları sorgulamaya başladığı bir dönemde isyan ve bağımsızlık bildirisi olarak yeniden tanımladı. Bu sade elbise tam da bu yüzden alan kazandı çünkü Chanel kadınların ne istediğini yorumlamayı bildi. Zarafetten ödün vermeden özgürlük ve pratiklik. Siyah giysiler Fransa'da Chanel öncesi dönemde kadınlar arasında zaten direniş ve özerklik tavrıyla ilişkilendiriliyordu. Bu kadınlar siyahı kaybolmak için değil, sessiz bir güç türünü göstermek için kullanıyorlardı. Chanel bu özü yakaladı ve evrensel bir parçaya dönüştürdü. Sorun dönemin toplumuna bakıldığında ortaya çıkar. Siyah geleneksel olarak yas kıyafetleriyle bağlantılıydı ve bir kadının bunu bu durumlar dışında giymesi cesur ve hatta uygunsuz sayılıyordu. Dolayısıyla Chanel elbiseyi yaratmadı, yeniden hayal etti ve engelleri yıktı. Kayıp ve tevazunun sembolü olan şey, özgüven ve özgürlüğün aracına dönüştü ve böylece küçük siyah elbise nesiller boyunca gücünü koruyarak yoluna devam etti.
Peki küçük siyah elbiseyi bugün bile vazgeçilmez kılan nedir? Onu giyen için boş bir sayfadır ve bu, kadına renkler ya da desenlerle bağırma ihtiyacı duymadan kendini ifade etme özerkliği verir. İyi bir kesim ve kaliteli kumaşla, kadının aşırılıklara ihtiyaç duymadan zarafetle parlamasını sağlar. Chanel'in gerçek mirası buydu. Yıllar geçse bile hala isyan ve özgünlüğün genetiğini taşıyan bir elbise. Küçük siyah elbise ve ikonik anları, popüler kültürü nasıl şekillendirdi? Onlarca yıl boyunca küçük siyah elbise bir giysiden fazlası haline geldi. Modadan müziğe, sinemaya kadar etki eden kültürel bir sembole dönüştü. Görünüşte basit olan bu elbise, ekranları ve sahneleri aşar, kolektif hayal gücünü fethetmiş hikayeler ve anlamlarla doludur. Peki neden bu güce sahiptir? Yanıt, kadınlığı, gücü ve hatta isyanı ifade etmek için bir tuvale dönüşme biçiminde ve moda algısını toplumsal bağlamda şekillendirmesinde yatar. İlk olarak bin dokuz yüz altmış bir yılında Audrey Hepburn, Tiffany'de Kahvaltı filminde siyah elbise giyerek konsepti yeniden tanımladı. Bu klasik nesillere ilham verdi ve vermeye devam ediyor. Audrey Hepburn sinema modasındaki en büyük etkilerden biridir, özellikle bu unutulmaz görünümle. O Givenchy elbisesi, eldivenler ve incilerle siyahın büyüleyici ve genç olabileceğini ama bir tutam gizemliliğe sahip olduğunu gösterdi. Siyah elbise basit bir parça olarak görünür ama onu kullananın elinde güçlü bir silaha dönüşür. Örneğin bin dokuz yüz doksan dört yılında Prenses Diana, eşi Prens Charles'ın ihanet itirafından hemen sonraki bir etkinlikte ünlü intikam elbisesini giydirdi. Diana kendisini saran muhafazakar standartları kırarak dar ve cesur bir model seçti. Bu olay o kadar güçlü bir etki yarattı ki Vogue gibi moda dergileri hala buna prensesin stilinde ve kadınların kamusal alandaki güç algısında dönüm noktası olarak atıfta bulunuyor. Dolayısıyla siyah elbise sadece estetik bir seçim değil, bağımsızlık ve dayanıklılık bildirisidir. bin dokuz yüz seksen altı yılında Robert Palmer'ın Addicted to Love klibindeki süper modeller, geri taranmış saçlar ve belirgin makyajlarıyla sert ve güçlü bir duruş sergileyerek küçük siyah elbisenin statüsünü daha da yükselttiler. Siyah elbisenin tavırla da ilgili olduğunu gösterdiler. Bu klip bir ikon haline geldi ve süper modelleri stil ve kadın gücünün referansları olarak gören bir nesli damgaladı. Bu anların her biri bize siyah elbisenin bir moda ürününden fazlası olduğunu gösterir. Bir manifestodur. Diana örneğinde olduğu gibi özgürlük bildirisi ya da Hepburn'un görünümünde olduğu gibi gizem ve çekim sembolü olabilir. Bu yüzden kadınların hayal gücünde ve gardırobunda vazgeçilmez bir parça olarak kalmaya devam eder. Küçük siyah elbisenin psikolojisi. Benlik imajını ve başkalarının algısını nasıl etkiler? Siyah elbisenin matematiği ve sonsuz zarafetin formülü. Küçük siyah elbise arayışı kadın gardırobunun klasiklerindendir ama ilginç bir şey var. Yoğun bir şekilde arandığında nadiren bulunur. Bunun yerine en az beklendiği anda ortaya çıkar, sanki vitrinden doğruca onu arzu eden kadının karşısına çıkmak için anı seçiyormuş gibi.
Bu durum yaşanır çünkü küçük siyah elbise bir giysiden çok daha fazlasıdır. Sessiz güvenin tezahürü, güç ve çok yönlülüğün aracıdır. Sır nedir? Fiyatı değil, nereden aldığınız da değil, kullanışlılığının arkasındaki matematiktir. Kadınların giysi seçimiyle ilgili yapılan araştırmalar, görünüşte basit parçaların yıllar boyunca en çok kullanılan parçalar olduğunu doğrular. Bence zarif kadınların çoğu, karar anlarında nötr ve zamansız parçalara yönelir. Etkinliklerden iş görüşmelerine kadar. Bu tesadüf değildir. Küçük siyah elbise bir stil sigortasını temsil eder. Güvenlik sağlar ama doğru kumaş ve mükemmel kesimiyle aynı zamanda zarafet farklılığı yaratır. Sonuçta her kadının siyah bir elbisesi olabilir ama onu nasıl yorumladığı ve tamamladığı onu farklılaştırır. Siyah elbise, kadının sanat eseri olduğu bir tuvale dönüşür ve sorun burada ortaya çıkar. Birçok kadın onu son çare olarak görür, ilham gelmediği günlerde görünümü kurtaracak nötr bir parça olarak. Oysa bu sade elbise, varış noktası değil başlangıç noktası olarak görüldüğünde güçlü bir araçtır. Bu nedenle ondan maksimum faydayı almak isteyen kadın kaliteli kumaşa yatırım yapmalı, ne çok dar ne de aşırı parlak olmamalı ki arka plan olarak kalabilsin ve kadının parlamasına izin versin. Trendlerin her sezon gelip geçtiği bir dünyada siyah elbise ayakta kalır çünkü rekabet etmez, değer katar. Küçük siyah elbise, stilin ötesine geçen psikolojik bir güç taşır. Bu parçayı seçmek, farkında olmadan bile güvenlik, otorite ve aynı zamanda sadelik imajı iletmeyi tercih etmektir. Moda psikolojisi araştırmaları, siyah rengin güven ve gizemle ilişkilendirildiğini ortaya koyar. Siyah giyen insanlar başkaları tarafından daha kendinden emin, bağımsız ve hatta daha çekici olarak görülür. Siyahın ilettiği bu özgüven etkisi ilginç bir durum yaratır. Onu giyen kendini daha güvende hisseder ve bu güven aldığı bakışlara yansır. Bu şekilde elbise sadece zarafeti artırmaz, aynı zamanda onu giyen kişinin başı dik her türlü meydan okumayı karşılayabileceğini hissetmesini sağlar. Önemli bir toplantıya ya da özel bir etkinliğe doğru elbiseyle girdiğinizi hayal edin. Küçük siyah elbise kontrol ve denge fikri verir, bu da nasıl algılandığınızı doğrudan etkiler. Ama psikoloji daha da ileri gider. Nötr bir parça olduğu için küçük siyah elbise, onu giyenin kişiliğini yansıtan uyarlamalara izin veren birçok yönlülük duygusu sunar. Bazıları için sade etkinliklere uygun bir elbisedir. Diğerleri için ise sadelik ve sofistikelik arasındaki kontrastla dikkat çeken bir parça. En iyisi onu kullanarak basit bir görünümü unutulmaz bir şeye dönüştürme yeteneğinizi göstermenizdir. Bu da hayranlık ve saygı uyandırır. Artık küçük siyah elbisenin gücünü biliyorsunuz ve her durumu nasıl iyileştirebileceğini anlıyorsunuz. Bir meydan okuma bırakmak istiyorum. Onu gerçekten bir Fransız kadın gibi kullanmayı biliyor musunuz? Çünkü Fransız kadınların ustalaştığı bir şey varsa, zahmetsizce zarif görünme sanatıdır. Bu da küçük siyah elbiseyi özellikle kendileri için yapılmış gibi kullanmayı içerir. Peki neden bu kadar özgün bir zarafet havası iletebiliyorlar? Tavır meselesi mi, detaylar mı, yoksa görünümün ötesine geçen bir şey mi? Bu videoda siyah elbiseyi herhangi bir ortamda zahmetsizce parlamak için nasıl seçeceğinizi, değerlendireceğinizi ve kullanacağınızı öğrendiniz.
Bir sonraki adımı atmaya hazır mısınız? O zaman kanala abone olun ve zarafetle daha fazla başarı elde etmek istiyorsanız beğeni bırakın. Çünkü zarif olmak sadece güzel değil, karlıdır. Videoyu beğendiyseniz yorumlara küçük siyah elbise yazın ki bileyim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.